素晴らしいプロジェクトですね。日本とトルコは本当 に仲 良くこれからもずっと付き合っていかなきゃな らないし、日 本人はトルコ人大 好きですし、トルコ人も日本人大好きだし、私 もトルコに来てもう30回ぐらい来まし たけど、本当にトルコの人たちが大好きだし、トルコの食べ物。
Çok iyi bir düşünce. Biz Türkleri çok seviyoruz. Türkler bizi çok seviyor. Ben 30'dan fazla geldim. Türkiye'nin her şeyini seviyorum. Çok güzel bir proje yapacağımıza inanıyorum.
森も言ったと思うんですけども、日本人は自然をものすごく 大切にします。
Bizim felsefemizde doğayı göstermek çok önemli.
自然に 反するようなことはし ない。
Doğanın içerisinde modern yaşamdan çok böyle ekipmanlar değil de yani doğayı oraya en iyi şekilde elimizdeki malzemeye göre en iyi şekilde uygulayacağız bir sonraki projede.
はい。だか らもし、こちらの方で そういうのを作られるのであれば、そういう自然を大切に、自然の法則ってありますから。